Bismillahirrahmanirrahim. Hâzâ bâbul mu'rabi vel mebni. Biliyorsunuz ki el-mu'rabu vel mebni. Ama yani burada Suyuti ne işaret etti? Yani kelam müptedanın hasbi üzerinedir, mudafın takdiriyle. Anlaşıldı mı? Yani hâzâ bâbul mu'rabi vel mebni. Şimdi hâzâ mu'rabi vel mebni dese de uygun olmaz. Onun için babın da mudafın takdir ediyor. Yani hâzâ bâbul mu'rabi vel mebni. Bu mu'rab ve mebni konusudur. Vel ismu minhu mu'rabun ve mebni li şebehin minel hurufi mebni. Sadece mebni söylüyor şimdi. Vel ismu isim. Minhu yani bir kısmı. Bazı yani mu'rab. Onun bir bazı mu'rabdır. Ve mebni yani ve ba'dul ahir mebni. Diğer bazı ise mebnidir. Yani ve mebniyün mu'rabını atfetmiyoruz. Bunu da mahdudda da haber yapıyoruz. Cümle minhu mu'rabını atfediyoruz. Şimdi diyeceğiz minhu mübtedadır. Mine tabiiyedir, isimdir. Mine tabiiye tabi bazen Müslüman manasına isim olarak kullanılıyor ya. Min de böyledir. Bazen mesela tabiiye isim olur, mübteda olur, fail olur, haber olur. Anlaşıldı mı? He, burada şimdi öyle diyeceğiz, bu şeydir. Mine tabiiyedir, mübtedadır. Şimdi niye mesela biz diyoruz ve mebniyün mu'rabına atıf değildir. Mudaf, yani mübtedası mukadderdir, cümle cümleye atıftır. Bak şimdi sadece mu'rab'a atıf yapsak diyeceğiz ve isim. Ba'duhu mu'rabun ve mebni. Bir kısmı mu'rab ve mebnidir, diğer kısmı sanki başkadır. Halbuki bunu demek istemiyor. Ne demek istiyor? İsmin bir kısmı mu'rabdır, bir kısmı da bitti. Anlaşıldı mı? Ama eğer direkt mu'rabına atfetsek, yani ismin bir kısmı mu'rab ve mebnidir, sanki başka bir kısmı da başka bir şeydir. Yanlış bir çıkıyor. Hulasa dedik ismin bir kısmı mu'rab, bir kısmı mebnidir. Mebni olan li şebehin müdni minel huruf. Anlaşıldı mı? Mebni olan niçin mebnidir? Li şebehin ve binan illetidir. Çünkü yani asıl isimde i'rab'tır. Zaten burada da asıl isimde i'rab olduğunu bildiriyor. Çünkü illeti şeye getiriyor. Mebni adet getiriyor. Asıl çıkana illet gerekiyor. Gerekçe gerekiyor. Anlaşıldı mı? Aslında çıkana. Mebni illet getirdiğine göre demek ki mebni aslından çıkmıştır. Aslında i'rab'dır. Öyledir. Öyle değil mi? He? Çünkü i'rab manaları bildirir. İsim yani asıl olan mesele manaların bildirilmesi yani fail midir, mef'ul midir, şey midir? Anlaşıldı mı? Hulasa dedik mebni olan niçin mebnidir? Lişebehi müdri minel huruf. Bu şeben sıfatı de müdri minel hurufi müdyen talidir. Yani onu harfe yaklaştıran bir şebehten dolayı mebnidir. Mebni olan niçin mebnidir? Bir şebeh için yani o şebeh de müdni yani ismi yaklaştırır minel hurufi harf. Minel hurufi müdyen harftir. Anlaşıldı mı?
Şimdi diyecek o yani ismi harfe yaklaştıran şebehler, benzerlikler nelerdir? Onlar gelecek. Ya şebe-i vad'i gelecek, şebe-i manevi gelecek, şebe-i intikali gelecek. Anlaşıldı mı? Başka ne var? Keşşebehil vad'i var mı geliyor?
Mebni fi ismi
Keşşebehil vad'i fi ismi. O keşşebehil vad'iye geliyor. Tamam. Şimdi vel ismu minhu ey ba'du. Bir dedik tefsir işareti burada min tabiiyedir ve müptedadır. Ba'du mütemekkin, mütemekkindir. Yani Arap'ta kutsalmıştır. Yerleşmiştir. Mütemekkin diye söylediği şimdi zaten bu mu'arabdan anlaşılır. Yani niye mu'araptır? Çünkü Arap'ta yerleşmiştir. Yani şeyde yani mu'arabın niye mu'arab olarak isimlendirildiği ve ne beyan ediyor aslında. Niye mu'araptır? Temekkünü fil. Tamam. He? Tabii bir de mesela asıl üzerinde kalması da zaten bunu gerektiriyor. Dedik bazı mütemekkin ve mu'arab. O da mu'araptır yani cani al asıl. Tamam. Bunu nereden çıkarıyor? Çünkü ona illet getirmemiş. Mu'arab illet ama şimdi mebniye illet getirmiş. Anlaşıldı mı? Yani mütemekkinün havale etmemiş yani. Mu'arap'tan biraz anlaşılıyor. Şimdi mu'araptır yani bir de asıl olduğu da zaten buna delil getirmediği için anlaşıldığından dolayı demek ki yani Arap'ta kutsalmıştır. Yani zaten biraz anlaşılıyor. Yani asıl nedir? Yani o şeyde yerleşmiştir. Tamam. Dedik o mu'arabın dedik evet. Bazı mütemekkin ve mu'arabın cari al asli asli caride dedik şeyden çıkarıyor. Onu allet getirmediğine. Ve ba'duhul ahir. Diğer kısmı gayri mütemekkin. Mütemekkin değildir. Çünkü mebni aslından çıkmış ya. Demek ki zaten Arap'ta kutsalmamıştır. Yani yerleşmemiştir. Ve mebniyyün, bu da mebnidir. Bak dedik o ba'duhul ahiri takdir etmesi. Ba'duhu takdir etmesi. Bu da mebni mahduf'tan haberi cümle minhu mu'arabın akıl. Ba'duhu mu'arabın akıl. Anlaşıldı mı? Bir de ahiri nereden çıkarttı? Eskut ba'den fi hasr. Demek iki kısımdır. Zaten iki kısmı, iki tane söylemiş. Bize diyoruz eskut ba'd beyan hasr ifade ediyor. Açıklama anında sükut etme. Yani mu'arab demiş ve ben demiş başka yok. O zaman bir kısmı mu'arabdır, diğer kısmı da bir başka yok. Diğer kısmı değil dediğine göre diğer başka yok. Bu neyle anlaşılıyor? Eskut ma'adi beyan da anlaşılıyor. Bir de mesela biz niye mesela mu'arabını müpteda yapmadık, münhü haber yapmadık? Şimdi mu'arabı müpteda yapsak diyeceğiz yani vel ismu mu'rabun minhu ve mebniyun minhu. Yani mu'arab isim bir kısmıdır.
Mebni de ismin bir kısmıdır. Daha mu'rab ve mebni bilinmemiş ki. Asıl müptedada malum olmasıdır. Ama isim bilmiş. İsmin bir kısmı mu'rab'dır diyebilirsin. Önceden isim bilinmiştir. Anlaşıldı mı? Onun için yani şey onun üzerinedir ha. Yani minhuy müpteda yapma. Onun için İmam-ı Suyuti de onu müpteda yapmıştır. Anlaşılıyor mu? Yani çünkü gaye burada maksut ismi bunlara taksim etmektir. İsmi mu'rab önce taksim etmektir. Yoksa mu'rab ve mebni ismin bir kısmından bir kısmıdır. Yani mu'rab üzerine ismin kısımlarıyla hükmetmek değildir. Anlaşıldı mı? Gaye nedir? İsmi mu'rab ve mebniye taksim etmektir. Mu'rab ve mebni'nin isim olduğunu söylemek değildir. Anlaşıldı mı? Evet. Bu da dedik ya daha önce de onlar bilmemişler. Dedik ve ba'dul ahir gayru mütemekkin ve o mebnidir. Can ala hilaf asli. Zaten aslın hilafına, hilafı üzerine hareket eder, yürür. Yani asla muhaliftir. Anlaşıldı mı? Dedik nereden çıkıyor? Çünkü rahlet getirmiş. Nasıl mebni ne zaman mebni olur? Ve innema yubna zaten demiş ya. Ve innema yubna ancak mebni olur. Şebehin fihi yani şebehin fil ismi müdni minel huruf. İsimde bir şebeh var. Onu harfe yaklaştırır. O müdnel hurufi müteallikun bi kavlihi müdni. Anlaşıldı mı? O müdniye müteallıktır. Müdni nedir? Ey mukarribun lehu. Anlaşıldı mı? Yani ismi neye yaklaştırır? Harfe yaklaştırır. Şebehin fil ismi müdni lil ismi minel hurufi. Anlaşıldı mı? İsmi neye yaklaştırır? Harfe yaklaştırır. Bak innema yubna hasır yaptı. Hasır nereden çıkarttı? Şimdi hem lişebehin minel huruf. Yani sükut fi fi'l hasır. Yine zaten demiş sadece harfe olan benzerliği söylemiş. Demek ki ona göre, İbn Malik'e göre isim ancak mebni olur. Binaya vacibi bina. Yoksa mesela caizi bina başka şeyler de gelecek şeyde. Mesela idafeyle de bazen bina olur. Anlaşıldı mı? Mebniye idafeyle de bazen isim mebni olur. Anlaşıldı mı? O caizidir. Mesela isim zamanlar gelecek mi? Anlaşıldı mı? İzah ile. Tamam. Dedik şeyde eskut yine eskut fi me'al bende çıkardı bu hasır. Çünkü sadece harfe olan benzeri söylemiş. Demek ki ona göre isim ancak yani ismin mebni olmasının yani vacip olarak mebni olmasının tek nedeni nedir? Harfe benzeridir. İbn Malik'e göre öyledir. Anlaşıldı mı? Dedi şebehin filmler müteallıkı bi kavli ey mukarribun lehu. Zaten mühim dedik yani onu harfe yaklaştırır. Mukarribun yani mukarribun ey mukarribun lehu minel şey. İsmi yaklaştırır minel hurufi harfe zaten minel hurufi geçmiş. Anlaşıldı mı?
Mesela Seyda eşare şâri bihâze sebk innema yubna demiş ya. İlâ enne takdime minel hurufi alâ müdil hasri. Minel hurufi ala yani onu sadece onu harfe yaklaştı. Yani hacar mecrur de orada o hasr orada da var. Aslında şey de var. Sus beyan da var. Bir de minel müdni demiş de yani takdimi hasr işidir. Müdni minel hurufi. Minel hurufi müdni. Sadece onu harfe yaklaştırır. Yani başka yok. Orada da yani şeyden nakletmiştir. Ama şey de var. Eskut beyan da var. Yok mu? Nereye geldik? Dedik ta'liq kavli müdni ey mukarribun lehu yani mukarribun lil ismi minel huruf. Vahtereze bihi an gayril müdni. Tabi dedik şebeh-i müdni ile isim harfe benzese mebni olur. Demek ki gayri müdni çıkarttı. Nedir peki gayri müdni nedir? Yani bu şebeh müdnidir. Tamam. Gelecek gerçi şebeh-i vad'i gibi, şebeh-i manevi gibi, şebeh-i intikali bunlar diyecek ama şimdi bunlar ne zaman müdnidir, ne zaman müdni olmayacaktır. Anlaşıldı mı? Dedi vahterez bi an gayri müdni çıkarttı. Peki gayri müdni nedir? Ve ma'aradehu yani o şebeh ki aradehu onunla muarada eder. Ve huve yani gayri müdni yani şebeh gayri müdni ma o şebeh ki aradehu ona muarada etmiştir. Ma yaktadil i'rabi isteyen bir şey ona karşı çıkmıştır. Anlaşıldı mı? Ke'eyyin tabi i'rabı istiyorsa yani binanın sebebine karşı çıkmış olur. Öyle değil mi? Yani binaya karşı bina sebebi ne? Yani harfe benzerliği o benzerliğe karşı çıkmak. Bak ke'eyyin fil istifham ve şart. Bak mesela eyyu istifham ve şartte. Bunlar normalden eyyu istifhamiye harfe benzemiyor mu? Eyyu istifham yok mu? Mesela eyyu şartiye harfe benzemiyor mu? Yine şartiye yok mu? Harfe benziyorlar. Fe inneha eşbehet. Fe innehuma mı? İnneha mı? He? Fe fil istifham ve şart. Fe inneha bu kelimetu eyyu diyeceğiz o zaman. Kelime olarak aldığı için inneha demiş. Yani bu kelime eşbehetil hurufe fil mana. Manada harflere benzemiş. Dedik ya istifhamda hemze istifhama benziyor. Şartı olan da, o manası şart olan da ne şartiye benziyor. Lakin bak harfe olan benzerliği var. Ama bu benzerlik müdri değildir. Niye? Muardı vardır. Onun için diyor lakin aradaha lüzumuha el idafete. Bu müşabehetle muarada etmiştir. Yani ona karşı çıkmıştır. Lüzumu eyyu el idafete. Eyyunun idafe lazım olması. Lazım idafe. Çünkü idafe ismin havaslarındandır. Eyyun lazım idafe olması ismin tarafını takviye ediyor. Asıl isimde nedir? İ'rab'dır. Yani i'rab tarafını takviye ediyor. Yani eyyunun harfe olan benzerliğine karşı çıkıyor. Feyda taarada tesakata İki şey muarada ettiği zaman ikisini de kabul etmiyoruz. Feraca il asli vel aslu fil ismi el i'rab. Onun için aslu fi eyyuda i'rab. Bu ev ismi ve şart. Anlaşıldı mı? İzâ taarada fesakata. İki muarada ettiği zaman ikisini de düşürüyoruz, kabul etmiyoruz. O zaman aslı neyse ona dönüyor. Aslı ismi neredir? İ'rab'dır. Niye? Çünkü maniler onun üzerine geliyor. İ'rab da manaları açıklıyor. Onun için aslıdır. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Demek ki şebehi gayri mübni muarızı olan şebehtir. Mesela Eyyu'da olduğu gibi. Şimdi bizim idafe şeye karşı çıktı. Eyyu'nun harfe olan benzerliğine karşı çıktı. Muarızı yoksa, harfe benzerlik varsa ismin, harfe benzerliği varsa söyleyeceğimiz o benzerliklerden birisi ve muarızı de yoksa o şebeh o zaman harf isim ondan o şebehden dolayı mebni olacak. Ve yekfi fi binâ'il ismi şebehu bil harfi mübeşşibah. İsmin mebni olma konusunda bir veçile harfe benzemesiyle binası için yeterlidir. Ve yeterlidir. Fi bina ismi, ismin binası konusunda ne yeterlidir? Şebehu bil harf mecbur. Bir vecide harfe benzemesi. Yani ismin bir vecihle, bir yönle harfe benzemesi o ismin binası için yeterlidir. Tamam. İhlaf, yani bir şey, bir vecih. İhlaf-ı men asarf olmak öyle değildir. İsmin gayrimusarraf olabilmesi için felâbüde min şebeh bil fi'l vecih. O tabi bir men sarf fiilden dolayı oluyor. Yani şimdi mesela bir isimde iki illet olduğu zaman diyor da iki fer'i illet. İki fer'iyet fiilde de vardır. Çünkü fiilin fiile ihtiyacı vardır. Anlaşıldı mı? Nispet. Fiilde nispet vardır. Nispet, fiile nispetine ihtiyacı vardır. Burası şeydir. Evet. Yani onda şey iki tane fiilde olduğu için isimde iki fer'iyet oluştuğu zaman, yani iki fer'iyet oluştuğu zaman fiile benziyordu. Ama fiil gibi şey olmuyordu, mebni olmuyordu. Gayrimusarraf oluyordu. Anlaşıldı mı? Diyor bak, bihilâf men asar felabde min şebeh fiili, onun fiile benzemesi için gereklidir. Min vecihi. Anlaşıldı mı? İki vecihle ona benzemesi gereklidir. Evet. Evet. Ha. Dedik, hulasa onu unutmayın. Yani bir hilaf men sarfi anlaşıldı mı? Felabüde min şebeh bil fiili, yani fiile olan benzerliğinden dolayı gereklidir. Yani fiile benzemesi iki vechle fiile benzemesi gereklidir. Tamam.
Tamam. Peki niye? Niye mesela ismin mebni olabilmesi için bir vecihle harfe benzemesiyle isim mebni oluyor, bina daha uzaktır. Yani o yine i'rabın içindedir. Sadece cerre ile tenvin gelmemiş oluyor. Öyle değil mi? Ama harfe olan benzerlik onu mebni yapıyor, daha da uzaklaştırıyor onun hakikatinden ismi. Ama fiile olan benzerliğine gelince o iki vecihle fiile benziyor ancak gayrimustarif olabiliyor. Sebebi ne? İlleti ne? Ve allelehu İbnül Hacib, bak bunu talil etmiş, yani ona gerekçe getirmiştir. İbnül Hacib fi emali, kendi emalisinde. Emali yani söyle metin kafiyenin etrafındaki demek haşiyelerdir. Kendisi söylemiş, talebeler yazmış. İmla odur. Yani hoca söyler, talebe yazıyor, yazıyor sonra emali diyorlar. Bu amalisinde illet getirmiş buna. Neyle illet getirmiş? Bunu gerekçelendirmiş. Ve allelehu yani allele mazukile. Anlaşıldı mı? Bi enne şebel vahide bil harf yani mazukile yani fiil, ismin harfe bir vecihne benzemesi, ismin mebni yapması, fiile benzer, iki vecihne fiile benzer ancak onu gayrimustarif yapması. O mazukile odur. Yani allel mazukile diye ki İbn-i Hacib Emali kendi emalisinde neyle talil etmiş, gerekçelendirmiş? Bi enne şebehel vahide bil harfi demiş harfe olan benzerlik, yani ismin harfe olan benzerliği yani bir benzerlik. Harfe olan ismin harfe olan bir benzerliği yuba'idu an ismiyeti. Onu ismiyetten uzaklaştırıyor. Ve yukarribuhu onu yaklaştırır. Mimma leyse beyne ve beyn ismi münasebetu illa fi cinsil am. Onunla ismi arasında hiçbir münasebet olmayan ancak cinsi amde onunla ismi arasında bir münasebet olan bir şey yaklaştırıyor. O da nedir? O kevnu kelimeti.
Kelime.
Anlaşıldı mı? Kelime olmasıdır. Yani sadece bak harfle isim nerede şeyler münasebet var aralarında? Kelimede.
Kelime.
Ama birisi harftir, diğeri isimdir. Birisi delle ala ma'nendir, nefsidir.
Mana.
Birisi la yedullu ala ma'nen fi nefsidir.
Mana.
Anlaşıldı mı? He? Bak, dedi ve yukarribuhu mimma yani bir şeye ki o şey harftir ha. Leyse beynehu, leyse beyne ma yani bu harf arasında ve beynel ismi o ismi arasında yoktur münasebetün bir uyuşukluk, münasebet illa fi cinsi ancak cinsi amda. Ve huve o da o cinsi.